Evet, koronavirüsün dünyayı hakim aldığı bu günlerde ülkemizde de maske takmak zorunlu, takmayanlara cezai müeyyidesi var. Evet. Gördüğünüz gibi maskeleri takıyoruz. Tek kullanımlık cerrahi maske. Genelde bu şekilde takıyoruz. Uzun süre kaldığı zaman bu kulaklarımızda bir ağrı hissediyor. Bazı insanların kulakları hassas olduğu için alerji de olabilir. Kemos Grup olarak biz buna bir çözüm bulduk. %100 silikon kauçuktan, kesinlikle kopmaz, parçalanmaz, yıkanmaya elverişli, değişik renklerde. Bunu takıyoruz. Bu boynumuza geliyor. Boynumuza geldiği için evet, hemen şurada bir tanesini gösterelim. Yeşil taktık. Şuradan takıyoruz. Çok basit ve kullanışlı. Evet, gördüğünüz gibi evet, bu şekilde uzun süre kulağınıza hiç etki etmeden boynunuzda kalabilir. Evet, kameraman arkadaşımız da gösterirse bu şekilde. Evet. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine çıkarması çok kolay, çok basit. Evet. Bunu uzun süreli kullanabilirsiniz. Değişik renk seçenekleriyle, ekstra Türk bayrağı desenleriyle bunu toptan ve perakende olarak Kemos Grup'tan alabilirsiniz. İyi günlerde, sağlıklı günlerde kullanmanız dileğiyle.